Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde, horozlar tellal iken, pirelal hamal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam düştü beşikten, babam düştü eşikten, biri kaptı mas- maşayı, dolandım dört köşeyi. Korkak Fare ile Aslan Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kuzey ormanlarının birinde yaşayan korkak bir fare varmış. Bu fare koca ormanda hep korku içinde bir yaşam sürermiş. Tilki gördü mü korkar, kurt gördü mü adeta ödü kopar. Hele bir de yaban kedisini bir yerlerde görürse dehşet içinde korkudan ayakları tutamazmış. Yani yabani hayvanların çoğundan korkan bir fareymiş. Fare evden dışarı çıktı mı en ufak bir ses duyduysa bile telaşlanıyordu. Artık korku içinde bir yaşam sürmek istemiyormuş. Buna bir çözüm bulmak ve yardım istem- istemek için ormanların kralı olan aslanın yanına gitmiş ve aslana, "Sayın aslan, aslan kral" diyerek söze başlamış. "Öncelikle sizden haddim olmayarak küçük bir ricada bulunacaktım" demiş. Aslan ise korkak farenin böyle saygılı konuşmasından hoşlanarak nedir istediğini böyle şöyle bakalım demiş. Korkak fare, "Biliyorsunuz şu ormanda bulunan en zavallı hayvanlardan biri benim. Bütün günüm korkudan titremekle geçiyor. Bir daldan yaprak düşse dizlerimin bağı çözülür. Korkudan nereye sığınacağımı bilemem. Artık bu korkuyla bir yaşam sürmek istemiyorum. Sen ki bu ormanın kralısın. Senin bir kere kükremen bile diğer hayvanları korkutmaya yeter. Beni kendi koruman altına alman istiyorum. Sana arkadaş olmak ve senin hizmetkarın olmak olarak burada yaşamak istiyorum. Sana hiçbir şekilde rahatsızlık vermem demiş. Aslan fareyi ses çıkarmadan dinliyordu. Fare ise sözlerini bitirmiş, aslanın cevabını bekliyordu. Aslanın sessiz davranmasına karşın teklifini kabul edeceğini düşünüyor. Bunun içinde biraz daha ısrarcı olursa aslanın evet diyeceği düşüncesiyle tekrar başlamış konuşmaya.
Biliyorum, sana verebileceğim bir şey yok ama siz bu ormandaki en iyiliksever kralsınız. Sizin bu iyiliğinize layık olmamı da biliyorum. Lakin bir gün belki işinize yararım ve size olan minnet borcumu ödeyebileceğim bir fırsat karşıma çıkar. Farenin bu ısrarcı tavırları üzerine sinirlenen ve gözleri çakmak çakmak olan aslan, "Bak hele sen şu bu terbiyesize" diye kükremiş. Ben ki ormanın en güçlü hayvanıyım. Benim istediğim yerinde getirecek bir sürü hayvan varken sana mı muhtaç olacağım? Senin gibi küçük bir fare bana ne fayda sağlayabilir ki? Geldiğin gibi buradan defol git. Gözümden görün, görmesin seni, yoksa sana yapacaklarımı tahmin bile edemezsin. Seni bir pençe darbesiyle duvara yapıştıracağım için de bana hayatın boyunca dua et. Aslan konuşurken korkak fare korkudan duvara yapışmış, dizleri tir tir titriyordu. O korkuyla eve doğru hızlıca koşmuş ve evini barkını alarak hızla ormandan başka bir bölgesine taşınmış. Kendisine bulduğu bir yere yerleşerek uzun bir süre oradan çıkmamış. Aslan ise birkaç gün sonra karnını doyurmak için ava çıkmış. Ormanda avını ararken avcıların kurduğu üstü örtülmüş bir tuzağa farkında olmadan düşmüş. Nasıl olsa kurtulabilirim düşüncesiyle hiç korkmamış ve çıkmak için defalarca yeltenmiş. Yeltenmesine lakin etrafını saran ağ yüzünden bir türlü o çukurdan çıkamamış. Bütün gün kendini kurtarmak için çaba gösteren aslan akşam olunca çukurdan çıkamayacağını anlamış ve kendi kendine, "Ah benim o aptal ve gururlu kafam! Kendime neler ettim? Ben eğer geçen gün o fareyi kovmasaydım o kesin dişleriyle beni bu ağdan kurtarabilirdi. Oysa şu an sesimi duyacak ve bana yardım edecek kimse yok. Bunun sebebi de benim. O kibirim ve kendi gücüme güvenmem. Eğer o fareyi küçümsemeseydim, her bir hayvanın kendince bir faydasının olduğunun farkında varsaydım, şu an bu halde olmayacaktım. Şimdi başıma neler gelecek bilmiyorum" diyerek orada çaresizce yardım beklemiş. Akşam olmuş, orada öylece kala kalmış. Ay ışığının altında farenin ayak seslerini duymuş. Doğru duydunuz. O korkak fare aslanı o halde görünce kendisinin korktuğu zamanlarda aklına gelmiş. Aslanın o haline çok acımış. Hiç düşünmeden aslanın yakalandığı ağı kemirmiş.
Sabaha kadar uğraşmış, asla vazgeçmemiş ve aslanı oradan kurtarmış. Aslan pişmanlık içinde fareden özür dilemiş. Lütfen beni affet, seni küçük gördüm. Benim de sana bir gün ihtiyacım olabileceğini düşünemedim demiş. Artık aslan ile fare çok iyi arkadaş olmuşlar. Her yere birlikte mutlulukla gider olmuşlar. Ormanda mutluluk içinde yaşamışlar. Gök, gökten üç elma düşmüş. Birisi masalı anlatanın başına, diğeri dinleyenlerin başına, sonuncusu da hiç kimseyi hor görmeyen iyi kalpli insanların başına düşmüş.
İlkokul sayfama hoş geldiniz. İlkokul sayfamda neler mi var? Haydi o zaman öğrenelim. Animasyonlu harika dersler var. Çok seveceksiniz. Çok seveceğin çizgi filmli dersler var. Matematik hiç bu kadar kolay olmamıştı. Konuları senin anlayacağın şekilde anlatıyoruz. Sonrasında interaktif testlerle kalıcı öğrenmeyi sağlıyoruz. İlkokul sayfamda hem eğlenecek hem öğreneceksin. Masallar dinleyecek, farklı dünyalara hep birlikte yelken açacağız. O zaman bekleme. Abone ol butonuna tıklayarak abone ol. Videolarımızı beğen, paylaş. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olarak bizleri destekleyiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.